Evet kalularım, bugün sizlerle CANDE ile Ruggero'dan bahsedeceğim. CANDE 10 saat önce Twitter'da bir post attı, şimdi o postu inceleyelim. Ruj ile bağımızı bitirmeye karar verdik, bu zor bir karardı ama bugün ikimizin de ihtiyacı olan şey buydu. Aşkımızla büyüyen herkese teşekkürler. Her şey mükemmel şartlarda ve ikimiz için çok önemli bir ilişkiydi. Herhangi bir şey söyleyenler lütfen saygı duyun çünkü hiçbir şey doğru değil. Ruggero benimle ya da hiç kimseyle hiçbir zaman şiddetli tavırları olmayan harika bir insan. Teşekkür ederim. Evet, CANDE Twitter'a böyle bir post atarak Ruggero ile ayrıldıklarını açığa vurmuş oldu. Yani artık Ruggelaria yok. Çevirme bana de videoda bana aittir. Instagram'ımda da çevirisi var, bakabilirsiniz.